Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Şu anda elimde Watch altı Plus Pro Edition Special Edition in the four International Apple <laughs> ürünü var. Tabii şaka yapıyorum. Böyle sattıkları iş, böyle anlatıyorlar. Instagram'da karşıma çıkıyor benim. Evet, Watch altı Special Edition Türkiye'de ilk defa benim elimde falan diye böyle. Apple'da bu arada iki tane Watch altı modeli var. Bir tane Watch altı, bir de Watch altı S E var arkadaşlar. Yani beş yüz tane model yok, bilginiz olsun. Böyle satıyorlar ama sallıyorlar. Bu saat güzel bir saat olduğu için sizlere hem tanıtım hem inceleme videosu çekiyorum. Siyah ve beyaz rengi var bunun. Rozlu da var galiba da rozunu ben bulamadım ama bulurum sizin için. Şu beyazı şöyle göstereyim. Dokusu falan güzel yani. Diğer piyasadaki W yirmi altı Plus H V yirmi ikilerden falan filan daha iyi bir şeyi var. Bu yine aynı şarj kablosu var içlerinde. Bu da beyaz şeyi, siyahı. Şimdi bir tanesini açalım, bir iPhone'a bağlayalım ve içini göstereceğim. iPhone'a bağlamadan önce hatta içini göstereyim. Bakayım hangisinin şarjı var. Bu açık. Evet. Açılışını da görün istiyorum. Şöyle, şöyle bir açılsın. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Battery low diyor. Dil desteği var. İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Sverkçe, Portekizce, Çince, Japonca, Rusça, Musça falan filan hepsi var. Neyse şimdi bunu geçiyoruz. Yine beyazı çekiyoruz. Geçen de beyaz çekmiştik ama yine güzel, hissiyat falan güzel yani. Öyle e, T beş yüzler gibi durmuyor yani. Şöyle alttan çekiyoruz önce. Cihazımı bul, fener, Bluetooth bağlantısı, alarm. Buradan menü stilini değiştirebiliyorsunuz. İşte stil üç, stil dört falan diye kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu uygulamasını indirmek için kare kodu açabilirsiniz. Veya App Store'dan veyahut Play Store'dan HiWatch uygulamasını indirip aç diyorsunuz. Bunlara izin vermeniz gerekiyor. Kategorileri açın ki sağlık verilerinize erişsin bence. Bağlamak için saatin Bluetooth açık mı? Bakalım hep birlikte. Şöyle girelim ayarlara. Bluetooth ayarları diyelim. Güç kapalı diyor. Açalım. Sonra telefonumuzdan Bluetooth'a bağlanıyorsunuz. Bluetooth'a giriyorsunuz. W yirmi altı Plus var. Buraya tıklıyorsunuz. Bunların yaptığı iş de aynı aslında dediğim gibi. Farklı bir şey isteyen orijinal alsın. Bunları almasın. Buradan cihaz ekle diyorsunuz. Sonra izin ver diyorsunuz uygulama kullanırken. Şu anda telefonla saati birbirine bağladım. Eşleştirdik arkadaşlar. Bildirimler için e, izin verilsin mi diyor. Bunlara izin verin lütfen. Spor, uyku, kalp atış, kalp atış ve tansiyon var uygulamanın içerisinde. Uygulama ile eşleştirdikten sonra sevgili arkadaşlar ayarlara girip Şöyle ayarlara girip Bluetooth ayarlarından bakın iki tane bağlandı, görüyor musunuz? İki tane de W yirmi altı Plus var. Sistem bildirimleri paylaşın açık olması lazım. Bildirimleri alabilmeniz için. Rehberi alabilmeniz için de kişilere eş zamanla hızlı aramalar, son aramalar ve kişileri eş zamanlı seçeneğini açmanız gerekiyor. Şimdi telefonla artık bir işimiz yok. Anlatabileceğimizi anlattık ama yine burada dursun. Saatte dediğim gibi saatin içerisinde birçok kadran var. Bunu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Hareketli kadranlar var. Bu şekilde tuşuyla da değiştirebiliyorsunuz. Uygulamadan da atabiliyorsunuz. Menüye girmek için ekrana bir kere tıklamanız yeterli. dört tane menü stili var. Onu da şuradan ayarlıyorsunuz. Şuradaki tıklıyorsunuz. Stil bir diyorsunuz. Mesela bir tanesine bakalım. Bir tanesi buymuş. Böyle kullanabilirsiniz. Şöyle yukarı çıkaralım. Stil iki. Böyle kullanabilirsiniz. Stil üç. Bizim bildiğimiz klasik Apple Watch uygulaması. dokuzlu menü diye geçiyor. Böyle de kullanabilirsiniz. Da e, WhatsApp'a oradan mesaj geldi. Buradan da geldi. Görünüm diyorsunuz. Şöyle WhatsApp'ımıza gireyim. Oradan göstereyim size. Bakın WhatsApp'ta görünüyor, görüyor musunuz? Müzik uygulaması, telefon çevirme uygulaması, mesaj, rehber, arama kaydı var. Spor aktivite takibini buradan yapabiliyorsunuz şu uygulamayla. Bu oturma hatırlatıcısı, bunu tıklayıp ayarlayabiliyorsunuz. Tansiyon, uyku programlayıcısı, kalp atış, şu ses kaydı uygulaması arkadaşlar. Bir ses kaydı yapalım. Ses deneme bir iki üç. A S A Teknoloji. Ayrıcalıklar Dünyası. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ses deneme bir iki üç. A S A Teknoloji. Ayrıcalıklar Dünyası. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, on saniyelik bir kayıt yaptım gördüğünüz gibi. Bu saati gizli bir e, şey olarak kullanabilirsiniz. Ses kayıt cihazı olarak kullanabilirsiniz aslında. Alarm var. Telefonumu bul. Kronometre, hesap makinesi, takvim, uygulama için kare kod, WhatsApp. Bakın burada mesajlar geliyor, görünüyor. Twitter için özel var. Facebook için yine özel var. Bu fotoğraf çekme kamera açıkken, buradaki kamera açıkken burada iOS'a veya Android'e tıkladığınız zaman uzaktan fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Şöyle slide switch diyelim, açık. Güvenlik ayarları, şifre koyabiliyorsunuz saate. İçinde oyun var. üç tane oyun var arkadaşlar. Bu Candy Crush gibi bir oyun. Bu neymiş? Ninja. Ninja oyunu. Fighter Pilot var.
Bayağı titriyor ha. Başka ne varmış bakalım. Bu ne? Sıcaklık. Ateş ölçer var. Ateş ölçü yapabiliyorsunuz. Şu an ölçüyor. Ateş ölçme iyi bir şey bence, ateş ölçme olması. Bu neymiş? Başlat. Mi Band'da vardı. Nefes al ver şeyi var ya. O. O da var ha, güzel. Nefes al ver şeyi güzel bence. Uygulama. Başka bakmadığımız bir şey var mı? Her şey güzel ya bence. Ben gayet, ben valla çok sevdim yani. Bu saat tavsiye ederim. Şarjı bunun ortalama gider. Yine bir iki gün. Yani günlerce beklemeyin. Ben elimden geldiğince doğru bir şekilde söylüyorum. Samimi söylüyorum. Aslında dokuz söyleyen doğru, doğru söylüyor. dokuz söyleyen doğru köyden kovaylar. <laughs> Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar diye bir şey var. İşte geçen bir tanesi yazmış bunu. Ne kadar diyor saat? üç yüz elli lira. Ne yaptın ya? Niye? Şu işte yüz elli liraya benim arkadaşım aldı. kırk beş gün şarjı gidiyor. Ya diyorum ki ya tam ya tam dolandırılacak adamsınız yani. Millet de bunları dolandırıyor. Sonra da ağlıyorlar bu salaklar. Dördüncü neslin videosu var. Telefon var. Saat var. Kulaklığı ben tanıtıyorum. Ya kulaklığı tanıtıyorum videoda. Dün biri mesaj atmış. Diyor ki fiyat ya. Bir de şey yok. İnsan gibi hani şey fiyat, F Y T, F, F yazan var direkt. Ne kadar diyor? dört yüz elli diyorum ben de. Ne? Sadece kulaklık mı dört yüz elli? Yoksa yanında telefonla saat de mi var yazmış, tamam mı? Ben de dedim ki tabii tabii üçü birlikte, hatta bir Netflix üyeliği var. Netflix üyeliği mi? O ne dedi? YouTube Premium da olur, fark etmez. Nasıl üye olacağım? Para mı vereceğim? Yok dedim ya, hepsi içinde. Tamam o zaman alayım diyor. Ya dedim ki bak kardeşim, sevgili kardeşim. Böyle dedim her şeye inanma. Gelirsin hıyarın birine, dolandırır seni, paranı alır, havaya alırsın karşılığında. Ben zaten biliyordum. altmış liraya satıyorlar bunları burada. Sen dört yüz elli liraya işte milleti kazıklıyorsun. Dolandırıcı falan filan yazıyor. Ya Ya işte böyle salak salak insan ma- maalesef mal dolu bizim ülkemiz. Üzülüyorum yani bunlara. Dolandırıcılar da bunların sayesinde ekmek yiyor. Onlar da haram zıkkım olsun. Bunlar da emeklere küfrettikleri için ben de yazıklar olsun diyorum. Düşünenler dediğim gibi WhatsApp'tan veya Instagram'dan bana ulaşsınlar lütfen. Fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.